Arkadaşlar, ben Rüya. Karşınızda peynir var. Ben Peynirella diyorum. Yeni oluşumuz. Sizinle de tanıştırmak istedim. Annem merhaba de. <laughs> Çok şişko arkadaşlar. Ben zor taşıyorum. Dınanat. Hadi merhaba de. Dınanat. <laughs> Evet, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce kanalıma gelmediyseniz birlikte düşünmek için bu kanalı açtım. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu videonun konusu, ben Instagram'da bir anket yaptım sizinle birlikte. Instagram adım da Rüya Arzu. Rüya Arzu. Oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'da felsefi sorular sormanızı rica ettim. Şimdi oradan çok bir soru gelmedi çünkü az takipçim var ama gelen güzel sorular var. Onları cevaplamak istedim. Şimdi arkadaşlar, gelen sorular genel olarak biraz ontolojik sorular geldi. Ontolojik yani onto varlık demek, varlık felsefesi anlamına geliyor. Ontolojik sorular daha baskın geldi. Ben de soruları birleştirdim. 7 soru var ama bir sorunun içinde 3 soru var. Ben zaten bir soruya cevap verirken aslında o 3 soruyu da cevaplamış olacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Ve eğer sizin de merak ettiğiniz sorular varsa, birlikte düşünmek isterseniz yorumlarda kendi sorularınızı yazın. Ben yorumlardaki soruları da alıp bunun ikinci videosunu da çekebilirim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. O zaman sorulara geçiyorum. İlk soru, yaşamın temel gayesi nedir diye. Yaşamın temel gayesi, gaye burada amaç anlamını taşıyor. Yaşamın temel amacı nedir? Yine aslında baktığımızda kişinin kendisiyle alakalı ontolojik bir sorudur aslında. Yani benim amacım ne? Neden yaşıyorum sorusudur aslında bu. Ben şuna inanıyorum. Kendi düşüncemi söyleyeceğim. Bununla alakalı bir soru daha var. İkinci soru da şu arkadaşlar. Ölüm hayatın anlamını artırır mı yoksa azaltır mı? Şimdi ikinci soruya önce cevap verelim. Ölüm hayatın anlamını şu şekilde arttırabilir. Eğer sen hayatın bir gün son bulacağını bilirsen her anını anlamaya, her anından ya bugün son günüm olabilir diye düşünerek aslında verimli hale getirerek yaşayabilirsin. Ama şu şekilde de azaltabilir. Zaten öleceğim. Neden bunlar için uğraşayım ki? Neden çabalayayım ki? Zaten ölüp gideceğim. Ama iki türlü farklı bir perspektif var. İki türlü farklı bir bakış açısı var ve bu bakış açısı kişinin pozitif mi veya negatif mi bakmak istemesiyle alakalı. Şimdi ilk soruda yaşamın temel amacı nedir sorusu da kişinin kendine ait sorduğu bir sorudur. Yaşamın temel amacı birazcık pragmatik olacak ama hayattan keyif almak olabilir. Çünkü hayattan keyif almak istersen zaten bir şeyleri başarmak istersin. Bir şeyleri gerçekleştirmek istersin. Hayattan amacını herkes kendi belirler arkadaşlar. Benim kendi yaşam amacım kendimi tanımakla oldu. Neyi isteyip neyi istemediğimi fark etmemle oldu. Kendimi tanımakla ilgili sorular da gelmiş. Onlara da değinirim ama önce bir kendimi, yaşam amacımı anlatayım. Ben kendimi kitaplar okurken kendimi buldum. Şöyle, ben sürekli düşünüyormuşum ve aslında ben böyle biriymişim. Yani ben düşünmekten mutlu olan ve düşündüğü zaman gerçekten yaşadığını hisseden biriymişim. Ve bu yüzden benim yaşamımın temel amacı insanlara bir şeyler düşündürtebilmek. Mesela bunun yolunda ilerleyebildiğim bölüm okuyorum. Felsefe seçme kararı verdim. Bununla ilgili araştırmalar yapıyorum. Bununla ilgili bir videolar çekiyorum ve baktığınızda ben bunu keşfettiğimde bir şeyler için başarmak için adım atıyorum. Eğer zaten asıl soru yaşamın temel amacının siz kendiniz için ne olduğunu bulursanız o zaman bir şeyler için gerçekten başarmak için irade gösterirsiniz. Ama bunun için de öncelikle bence ikinci soru olan işte ölüm hayatın anlamını artırır mı yoksa azaltır mı sorusuna cevap vermeniz gerekiyor. O da tamamen şu. Eğer hayatın anlamı yok perspektifine girersem ben hayatımda hiçbir koşulda mutluluğu, tatminliği, hayattan zevk almayı başaramayacağım. Yani hayatın sonu olabilir, okey. Ama ben bu hayatın sonu gelene kadar kendi hikayemi, kendi kalemimle yazmayı başaracağım demek mesela. İşte buna karar verdikten sonra peki yaşamımın temel gayesi ne sorusunun da cevabını bulmaya başlarsınız. Bu sorular çok birbiriyle ilişkili geldi. Bu benim için çok güzel oldu. Şimdi bir soru gelmiş. Felsefi olarak insan kendini nasıl tanımalı? Kendini nasıl keşfeder? Şimdi bununla benzer bir soru daha var. İki soruya aynı anda cevap vereceğim. İnsan kendini tanıması mümkün mü? Hangi yollarla kendini tanıyabilir? Bir soru, 3 tane soru sormuş bir sorunun içinde. Bunu YouTube videosunda yorumlarda görmüştüm. Rica ettim. Benzer sorular da geldi zaten. İnsan kendini tanıma sürecinde topluma ve çevresindeki kişilere ne kadar ölçüde gerek duyar? Bir insanın kendini bilmesi ve kendini oluşturması arasındaki fark var mıdır? Evet, şimdi hepsine toplu cevap vereceğim. Bir insanın kendini tanıması mümkün mü? Evet. Kendini tanımak istemesiyle mümkün. Mesela bu soruları sormak başlangıçtır arkadaşlar. Ben de ilk başlarda işte bir insan kendini nasıl tanır? Bir insan, ya ben kimim? En basit varoluşsal soru ya, ben kimim? Benim hayatımın amacı ne? Ben ne arıyorum ya? Dünyaya fırlatıldık. <laughs> Pelin Dilara Çolak'ın Dünyaya Fırlatıldık videosunda öneriyorum YouTube'dan, onu izleyin <laughs> kesinlikle. Ben işte pandemi döneminde arkadaşlar felsefi kitaplar okuyordum. İlk felsefi kitabım Böyle Buyurdu Zerdüşt, Nietzsche'nin. Onu okumaya başladım ve ben küçüklüğümden beri şiir yazarım. Biraz anlatım tarzı da Nietzsche'nin şiirsel olduğu için ilgimi çekti ve ben o kitabı pandemide bitirdim. İşte pandemide sürekli felsefi videolar izliyordum. 3-4 saat işte Diamond Tema, Pelin Dilara Çolak gibi. Ve bu şekilde aslında felsefeye ilgimin olduğunu fark ettim. Ve felsefeye ilgimin olduğunu fark etmem bir noktada kendimi tanıma sürecimi başlattı. Çünkü neyden zevk aldığımı fark ettim. Şimdi öncelikle insanın kendini tanıması mümkün mü sorusuna cevabım evet. İnsan kendini tanıyabilir ve bu soruları sormaya başlayarak zaten bunu başarabilir. Hangi yollarla diye soruyor ya. İkincisi de insan kendini tanıma sürecinde topluma ve başkaları ne ölçüde gerek duyar? Arkadaşlar çok ölçüde gerek duyar. Çünkü biz kendimizi anlamak için veya tanımak için başkalarıyla kurduğumuz ilişkilerde bakarak kendimizi anlayabiliriz. Ben tek başıma ben böyle bir insanım demem. Benim böyle bir insan olduğum anlamına gelmez. Çünkü bir insanın nasıl olduğunu anlamamız için, kendimizden bahsetmiyorum, genel olarak bir insanın nasıl olduğunu anlamamız için işte onun ne düşündüğüyle nasıl davrandığına bakarız, değil mi? Eğer bir insanın davranışlarıyla sözleri uyumlu değilse o zaman o insan öyle biri değildir deriz. Çünkü öyle davranmıyor deriz. Biz de şimdi kendimiz için işte ben pozitif biriyim diyoruzdur. Ama arkadaşlarıma, ilişkime baktığımda tabii ki buna bakarken biraz daha böyle kendinize Üçüncü bir gözle bakmanız gerekiyor. Yani Rüya nasıl davrandı bugün? Ya mesela arkadaşıyla otururken neler dedi diye analiz ederken aslında bakıyorsun diyorsun ki işte Rüya arkadaşın sürekli işte olumsuz cümleler kurdu. Peki nasıl bu kişi pozitif? Hani kendinizi bu şekilde bence toplumda arkadaşlarınızla kurduğunuz ilişkilerde tanıyabilirsiniz ve üçüncü soruya da cevap vereyim. Bir insanın kendini bilmesi ve kendini oluşturması arasında felsefi fark var mıdır? Şimdi zaten bir tapınakta kendini bil yazıyordu. İnsanın kendini bilmesi bence bu hani kendini ne olduğunu ve ne olmadığını anlamaya çalış demektir. Kendini tanımaksa bence kendini anlamaya çalışmakla ilgili bir şey. Şimdi bir insan kendini bil, sınırlarını, ne olduğunu, ne olmadığını bil. Kendini tanı da kendini anlamaya çalış. Yani ben bunu neden böyle yapıyorum demektir bence. Şimdi kendini oluşturmak da zaten kendini anlamaya çalışmakla olacak bir şey. Sen kendini anlayarak kendini oluşturabilirsin ve kendini oluşturduktan sonra kendini tanıyabilirsin ve kendini bile. Ben seni harika bir piyanist olarak yarattım ama sen bir kere bile piyano çalmayı denemedin. Yani biraz düşünelim. Piyano çalmayı denemeden ona yeteneğin olduğunu bilemezsin. Ve bence hayatta da eğer nelerden zevk aldığımızı, nelerle mutlu olduğumuzu, kendimizi tanımak istiyorsak bence bir şeyler denemeden biz neyle mutlu olduğumuzu, nasıl bir insan olduğumuzu anlayamayız. Bence hayat bir kendini tanıma sürecinin bir parçası. Kendini tanımanın ve nasıl olmak istediğinle alakalı bence hayat. Yani ben böyle biriyim galiba ya deyip ben aslında böyle biri ya olmak istiyorum'a geçen bir sürecin kendisi. Bu yüzden bir şeyleri denemek bence asıl mesele ki kendimizi anca o şekilde tanıyabiliriz. Denemeden bence tanıyamayız. Sorgulamadan da anlayamayız. Bu yüzden bu soruları düşünmek bile kendimizi tanımak için bir başlangıç bence. Bir soru kaldı. Birini seviyorsun, o da başkasını severken dünyada adaletten söz edebilir miyiz? Şimdi dünyada zaten ben adaletin olduğunu düşünmüyorum.
Kendi fikrimi soruyorsan bence dünyada adaleti aramak umutsuzluğun ta kendisi. Çünkü doğada baktığında iyi veya kötü diye bir şey yok. Ahlak denen bir şey yok. Bunların olmadığı bir yerde de adalet olmaz. Bu yüzden adaleti insan kendi içinde aramalı, çevresinde değil. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Adalete neden ihtiyaç duyarız diye de bir videom var bu arada. Ona da bakabilirsiniz. Bir son bir sorum kaldı. Neden nedenleri nedensizce sorguluyoruz? Çünkü insan doğası gereği anlamak istiyor arkadaşlar. Bu yüzden biz kimiz, biz ne yapıyoruz, hayatın amacı ne ya falan diye işte bu yüzden sorguluyoruz. Çünkü biz anlamaya çalışan ve farkındalık duyan, bilinçli olan canlılarız. Bu yüzden de anlamaya çalışıyoruz. Umarım herkes için güzel bir video olmuştur ve bu sorular umarım böyle hepinize çok tatlış duygular ve biraz da olsa o varoluşsal sıkıntılar içinde tek sizin de sorular sormadığınızı, yani tek sizin de böyle düşünmediğinizi size fark ettirmiştir. Çünkü mesela aynı, aslında burada 7 soru vardı. İkişer soru aynı olduğu için ben 4 tane soruyu aslında zaten 2 cevap içinde cevap verdim. Çünkü hepimiz hayatı anlamaya çalışıyoruz ve hepimiz aynı soruları soruyoruz. Merak etmeyin. Hiç kimse tek değil. Ama herkesin hayat yolculuğu başka. Bu yüzden kendi hayat yolculuğunuzu anlamaya çalışmanız, bu soruları sormanız zaten harika. Ve bunlar hayatın bir parçası. Emin olun, kendinizi tanımak da bu sürecin içinden geçiyor. Sevgiyle kalın.